Herkese merhabalar Androklinik'ten. Bugün de size sertleşme problemine neden olan ve aslında herkesin kafasını karıştıran bir problemden bahsetmek istiyorum. Venöz yetmezlik problemi. Diğer bir adıyla tabii ki peniste venöz yetmezlik problemi. Şimdi sertleşme problemi toplumda çok yaygın olarak görülüyor. Tüm dünyada, Türkiye'de yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor. Özellikle cinsel aktif dönemdeki erkeklerin ne yazık ki yüzde yetmişe yakın bir kısmı hayatlarının bir döneminde sertleşme problemi yaşıyorlar. Ve bu sertleşme problemine de sebep olan çok özel bir hastalık var. Penisteki venöz yetmezlik problemi. Şimdi peniste sertleşmeyi sağlayan ve içine kan alarak o kanı da içinde hapsetmesi gereken tüp yapılarımız var. Bu tüp yapılarında ilk başta kanlanmada herhangi bir sıkıntı yok. Yani her iki tüp yapısında besleyen kavernozal arterler dediğimiz özel atar damarlarda herhangi bir sıkıntı yok. Ama bu hastalardaki esas problem penisin tam dip tarafındaki toplar damarlar dediğimiz ereksiyon halinde kanı peniste tutmakla görevli olan toplar damarlarda sıkıntı var. E, bu normalde toplar damarların içerisinde özel e, çalışan kapak mekanizmaları var ama venöz yetmezlik problemi olan erkeklerde bu kapak yapıları çok efektif bir şekilde çalışmıyor. Ve ne yazık ki ereksiyon esnasında e, kan penisin içerisinde durması gerekirken bu bozuk kapak yapıları nedeniyle vücuda tekrar geri kaçıyor. E, bu da e, venöz yetmezlik dediğimiz bir hastalığı doğuruyor ve birçok erkek bu nedenle sertleşme problemi yaşıyor. Venöz yetmezlik problemini yaşayan hastalarımız genellikle bize ilk geldikleri zaman şunu söylüyorlar. Doktor bey, e, sertleşmeyi çok iyi bir şekilde başlatabiliyorum. Penisimin kanlanmasında herhangi bir sıkıntı hissetmiyorum ama e, özellikle vajinal ilişkiye başladıktan hemen sonra daha ben boşalmadan istemsiz bir şekilde penisimdeki kanın vücuduma geri döndüğünü hissediyorum diyorlar. E, birçok hastamız hep ortak sanki böyle aynı metni okur gibi bu şikayetle bize geliyor. E, tabii ki biz venöz yetmezlik probleminden şüpheleniyoruz ama net bir teşhis koy, koyabilmek için bu hastalığa e, bir radyolog arkadaşımızdan destek istiyoruz. Yani hastamızı penil renkli Doppler ultrasonografiye yönlendiriyoruz. Ve aslında gerçek venöz yetmezlik teşhisi bir radyoloji uzmanı tarafından yapılan penil renkli Doppler ultrasonda konuyor. Böyle bir sonuç da tekrar önümüze geldikten sonra o zaman da artık tedavi alternatiflerini hastamıza sunmamız gerekiyor. Bu hastalıkla ilgili şöyle bir bilgi verebilirim. Mutlaka zeminde bir genetik yatkınlık var. Yani hastalarımızın toplar damar hastalıklarına karşı bir genetik yatkınlığı var. Bununla beraber hastalarımızın birçoğu kronik sigara içicisi, bir kısmı diyabet hastası yani şeker hastası ve bir kısmı da kolesterol yüksekliği olan hastalar. Kısaca şunu söyleyebilirim ki damar sağlığına çok iyi davranmayan bir birey, özellikle spor yapmayan, dediğim gibi sigara kullanan, kolesterolü yüksek diyabeti de olan hastalarda bu e, toplar damarlar içindeki kapak yapıları ne yazık ki bozuluyor. Hastalarımızı sorguladığımız zaman bu sorgu formunda e, ortak yakaladığımız hastalıklar e, genellikle bunlar. E, peki tedavisi nedir venöz yetmezlik probleminin? E, venöz yetmezlikte atar damar yetmezliğindeki tedavileri uygulayamıyoruz. Yani e, bir ilaç tedavisi, şok dalga uygulaması veya P-shot uygulaması ne yazık ki venöz yetmezliği tedavi etmiyor. Venöz yetmezliğin tek bir tedavisi var. O da çok seçilmiş, sınırlı bir hasta grubunda cerrahi müdahale. Yani penisin kök kısmından çok küçük bir insizyon yapıp, çok küçük bir kesi yapıp o bölgede penisin dip noktasındaki tüm toplar damar yapılarının görüntülenmesi ve kaçağa sebep olan, yani e, kapak yapıları çalışmayan toplar damarın bizim tarafımızdan iptal edilmesi. Bu operasyonun ismi de penil dorsal ven ligasyonu olarak geçiyor. E, genellikle spinal anestezi altında yapılıyor ve yaklaşık olarak bir saat civarında sürüyor. E, birçok hastamızı biz örneğin e, ameliyathane şartlarında bu işlemi yaptıktan sonra bir altı saat kadar hastane odasında istirahat ettiriyoruz ve ondan sonra evlerine gönderiyoruz. Burada önemli olan nokta şu, hastalarımızın da kafasını karıştıran çok ciddi bir problem. E, venöz yetmezlik probleminin hep nükseden bir hastalık olduğunu düşünüyorlar. Halbuki e, bizim müdahale ettiğimiz damarda, yani kapattığımız, işlevsiz hale getirdiğimiz damarda venöz yetmezlik probleminin nüksetmesi mümkün değil. Venöz yetmezlik sadece e, geride kalan sağlıklı damarlarda nüksedebilir. Az önce saydığım sebeplerden dolayı kişi ameliyattan sonra sigara içiciliğine devam ediyorsa, kolesterollerini yüksek tutuyorsa, diyabetini kontrol altına almadıysa, hiç spor yapmıyorsa, yani damarlarına kötü davranan bir birey olarak hayatına devam ediyorsa venöz yetmezlik problemini bir başka damarında yaşayabilir. E, o nedenle de burada yeniden ortaya çıkan hastalıkla venöz yetmezlik nüksünü e, ifade olarak birbirinden tamamen ayırmak gerekli. E, biz bugüne kadar e, yüzlerce hastamızda, seçilmiş hasta grubunda bu venöz yetmezlik cerrahisini, yani e, penil dorsal ven ligasyonunu uyguladık ve hastalarımızdan aldığımız geri bildirimler hem de ameliyat sonrasında yaptırdığımız bu penil renkli Doppler ultrasonografi sonuçları şunu gösteriyor ki özel seçilmiş hasta grubunda bu ameliyatın başarı şansı çok yüksek. O nedenle e, videonun en başında bahsettiğim gibi özellikle en başta penisi kolaylıkla ereksiyon olan ama sonradan bunu kaybeden hastalarımız hiç çekinmeden bize başvursunlar. E, mutlaka onları detaylı bir şekilde dinleyeceğiz, tetkiklerini yaptıracağız. Eğer venöz yetmezlik gibi bir problem de karşımıza gelirse de bunu çok uygun bir şekilde e, ileri teknolojik cerrahi ile penil dorsal ven ligasyonuyla tedavi edebileceğiz. E, bunu bilsin hastalarımız, çünkü venöz yetmezlik probleminin çok çaresiz, tedavisiz bir e, hastalık olduğunu düşünüyorlar. Hatta bazı hastalarımız protez ameliyatlarına kadar gidebiliyor. O nedenle e, mutlaka bizden görüş alsınlar. Çünkü venöz yetmezlik problemi e, çözümsüz değil.